Türk musikisinde 1000 yıl önce Farabi, İbn Sina, Ebubekir Razi gibi müellifler bu makamların tesirlerini gözlemişler ve klinik gözlemlerin yanında bu müşahedelerini kitaplarına aktarmışlardır. Nitekim elimizde 200 yıllık Haşim Bey Mecmuası vardır. Burada görüldüğü gibi makamlarla insan vücudu organları arasındaki ilişkiler gösterilmektedir. Ve tasnifler içinde hangi saatlerde, günün hangi vakitlerinde hangi makamlar icra edilecek gibi bu bilgiler günümüze ulaşmıştır.
Müzikle birlikte çok büyük bir rahatlık ve ferahlık hissettim. Bu berrak bir suyun içinde akıp gitmek gibi bir his. Ve böyle 5-10 dakika değil, 1-2 saatte sürse dinleyebilirdim ve bütün vücuduma yayılan bir enerji, berrak bir enerji hali ortaya çıktı.
Omuzlar stresin merkezi olarak bilinmektedir. Şimdi yapacağımız hareketler omuzlardaki bu blokajları aşmaya yönelik ve de baksı dansından alınan bir harekettir. Samavar koydum kaynarga, kaynamıyor megen. Sarı tügüm sargayırsın, Sarı tügüm sargayırsın. Takriben 12 yıldan beri devam eden bizim merkez ve okul çalışmalarımız vardır. 3, 4. Bu çalışmalar içinde Avusturya başta olmak üzere Almanya'da Berlin, İsviçre'de Zürih, İspanya'da Barcelona ve Madrid şehirlerinde okullar açmış durumdayız. Bu merkez ve okullarda yetişen öğrencilerimiz ve asistanlarımız bugün çalışmalarına devam ediyorlar. Ve bunlardan bir tanesinin bir araştırma projesinin bir kısmının neticesi geldi. Bu Medlink Rehabilitasyon Kliniğinde Avusturya'da, Viyana'da yapılan bir çalışmadır. Ve bu kliniğin yoğun bakım ünitesinde, nöroloji kliniğinin yoğun bakım ünitesinde komadaki hastalara Türk müziği dinletilmiştir. Ve bu dinleme neticesinde hastaların komadan çıktıkları ve beyinde alfa ve teta dalgalarında değişiklik meydana geldiği tespit edilmiştir.
Sarı çiçeği aman babam ağladı. Sarı çiçeği aman babam ağladı.